Türkiye'nin ünlü şeflerinin, akademisyenlerin, yurt içinden ve yurt dışından misafirlerin katılımıyla devam eden üçüncü Gastronomi Festivali'ne ilgi oldukça yoğun. Açılış gününden itibaren yoğun bir katılıma sahne olan Gastrofest, yedi Eylül Pazar akşamına kadar Kalehan Ecdat Bahçesi'nde devam edecek. Festival alanında ziyaretçileri selamlayan Başkan Altay, Konya'mız on bin yıldır şehir hayatını sürdürebilen ender yerleşim yerlerinden. Çatalhöyük ile başlayan gastronomi yolculuğumuzu bu medeniyetin evlatları olarak yaşatmaya, yarınlara taşımaya gayret ediyoruz. Üçüncü Gastronomi Festivalimiz açılışını gerçekleştirdiğimiz günden bu yana büyük ilgiyle takip ediliyor. Tüm lezzet tutkunlarını yedi Eylül Pazar akşamına kadar Kalehan Ecdat Bahçesi'nde gerçekleştirdiğimiz üçüncü Gastronomi Festivali'ne davet ediyorum ifadelerini kullandı.
Hoş geldiniz. Çok memnun oldum. Tekrar beklerim.
yüz esnafın stand açarak katkı verdiği Gastronomi Festivali kapsamında altmış söyleşi, kırk atölye çalışması, dört büyük konser ve yüz seksene yakın ünlü şef yüz binlerce ziyaretçiye Konya mutfağının kadim lezzetlerini sunuyor. dört Eylül'de başlayan Gastronomi Festivali, Gastrofest'e gelen misafirler festivalin bundan böyle devam etmesi ve başka illere de örnek teşkil etmesini temenni etti.
Harika bir organizasyon olmuş. Ee, belediyemize, Büyükşehir Belediye'mize çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir organizasyon. Ee, bütün illerde olmasını düşünüyorum ben. Daha küçük illerde de olmasını istiyorum.
Gayet ambiyans güzel. Bunu düzenleyenlere teşekkür ederiz. Böyle Konya'mıza büyük bir katma değer sağlıyor her anlamda. Ayrıca e, tanıtım yönünden de çok iyi olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum. Güzel bir değişiklik olduğu için Konya için. Zaten bulunduğu Ecdat Parkı çok geldiğimiz bir bölge değildi öncesinde. Ha, görüyorduk, duyuyorduk ama gelmiyorduk. Tam öyle bir organizasyonun yapılması gerçekten çok iyi oldu.